Müziklerini kapatmayı unuttum ya. Nasıl nasıl hareket şey yapıyoruz lan? Kontrol shift, shift.
Shift'le tutuyorsun adamı.
Hızlı koşmuyor mu? Ben oyunu bayağı unuttum ya.
Yok kanka, hızlı koşma. Oo, sen öndesin.
Nasıl? Şu an ne yapıyoruz ki, ben olayı anlamadım.
Şu an kanka oyunun bir amacı yok, şu an bitireceksin. Ay ananı. Bitirdin mi sen?
Hayır, bitirmedim.
Niye yukarıda altı yedi sekiz yazıyor?
Hop bitirdim.
Hayır hayır, bitiremeyeceğiz. Kaybettik.
Hayır hayır.
Abi. <laughs> Bu en öndekilerdenim.
Ha, hayırlı olsun o zaman. Ha, ortadayım bu arada.
Yanımdasın lan.
Ha, yanımdaymış lan. Haydi haydi ölme, ölmeyeceğim.
Hayır hayır. Bitirmesinden geldiğim mi seni bekleyip?
Hayır hayır hayır. Sen sen şeyi bitir. Tamam. Ben bitirdim. Evet evet bitirdim bitirdim bitirdim.
Shift bu arada shift koşma değil, shift adam tutma.
<laughs> Sonuncuyum şu ya. Sonuncuyum. Allah belanı versin. Ya ittirme. Harbi sonuncuyum bu sefer. Şerefsiz. Yok abi.
Ben de öldüm.
Oğlum zıplayacak mıydık orada? Aa, tutundum.
Ben de tutundum.
Düştüm yine. <laughs> Yok abi. Abi yok ya.
Ha geçtim.
Nasıl yapıyorlar oğlum yapanlar?
Ah, geçtim bu bölümü.
Ben ikinci yere geçtim.
Ben ikinci yerdeyim. Ya.
Ne? Üçüncü, e, dördüncü yere geçtim.
Abi bu ne? Senin. Ya yok aga. Çok zor. Vallahi. Allah belan. Okey.